Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Saatlerimiz 02 10. Yani birinci ayın 9'u. Evet arkadaşlar. El Bakara Suresi'nin e, önce El Fatiha e Suresi'nden başlayacağız. İlk videoda kesiş durumu kötüydü. Onu sildim. Evet onu sildim. Şimdi yenisini çekeceğiz. Ee, yedi 7 Bakara Suresi ve 7 de El Fatiha Suresi min mealini okuyacağız. <laughs> Hazırsak başlayalım. Bu arada RGN Yenemez Ergün kanalımın adı ee, uzun bir sohbet yolculuğuna çıktık. Allah ömrü verirse sağlığımız bozulmadık sürece bu Kur'an-ı Kerim'in mealini Fatiha'dan ta e, Nas suresine kadar mealini okuyarak geçireceğiz. Her gün bir video atman lazım. Tabii ki e, zaman, şartlar ne görüyorsa, bilmiyorum. Kaç sene de biter onu da bilmiyorum. Ama ömrüm yettiği sürece, Allah izin verdiği sürece bunu yapacağım. O zaman yudumlayalım. Selamun Aleyküm ve Aleyküm Selam ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birinci süremiz ve mealini okuyacağımız Fatiha Suresi Mekke'de nazil olmuştur. 7 ayettir. Evet. Ve başlıyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Hamd alemler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Hamd alemlerin Rabbi. Rahman ve Rahim. Din gününün maliki olan Allah'a aittir. Ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım dileriz. Bizi doğru yola hidayet eyle. Kendilerine nimet verdiğin kim, kimselerin yoluna. Kendilerin, bak bir daha okuyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi. Rahman ve Rahim. Din gününün maliki olan Allah'a aittir. Ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım dileriz bizi doğru yola hidayet eyle. Kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna, o gazaba uğramışların ve satmışların yoluna değil. Evet. Ne kadar güzel, ne kadar açık, ne kadar iyi ki. Yani insanın içi yuh oh, Huzur buluyor, huzur elhamdülillah. Evet, ikinci süremize geçiyoruz, El-Bakara Suresi Me -Medine, Medine'de nazil olmuştur, 286 ayettir. E, Fatiha Suresi ise Mekke'de nazil olmuştur, 7 ayettir. Ama ikinci süremiz ise El-Bakara Suresi Medine'de nazil olmuştur, Medine'de nazil olmuştur ve 286 ayettir. Başlıyoruz. Elif Lamim. İşte o kitap kur. İşte o kitap onda şüphe yoktur. O mutlu müttakiler için bir hidayet rehberidir. Onlar gayba iman ederler, namazı dost kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan harcarlar. Yine onlar hem sana indirilene ve hem de senden önce indirilene iman ederler. Ahirette de kesinlikle inanırlar. İşte bunlar Rablerinden gelen bir hidayet üzerindedirler ve bunlar kurtuluşa erenlerdir. Bize kimlerin kurtuluşa erenlerin sıfatlarını dan çok kim olduklarını söylüyor. Ama akıl sahipleri bunun sıfatını da anlar. Ve bir daha tekrar ediyoruz. Elif, la, mi. İşte o kitap onda şüphe yoktur. O müttakiler için bir hidayet rehberidir. Onlar gayba iman ederler, namazı dostluğu kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıkla, rızıktan harcarlar. Yine onlar hem sana indirilene ve hem de senden önce indirilene iman ederler. Ahirette de kesinlikle inanırlar. İşte bunlar ahirete de kesinlikle inanırlar. İşte bunlar Rablerinden gelen bir hidayet üzerindedirler. Ve bunlar kurtuluşa erenlerdir. Ve e, tabii ki altıncısını okuyoruz Bakara'nın, Bakara, Bakara mealinin. Ama o kafir, o kafir olanlara gelince, bunları ha korkutmuşsun, ha korkutmamışsın. Onlar için birdir iman etmezler. Ne kadar açık değil mi? Anlamamak imkansız. Diyor ki, ha, diyor ki, 6. meal, ama o kafir kafir ama o kafir olanlara gelince bunları hak korkutmuşsun, hak korkutmamışsın. Onlar için birdir iman etmezler. Yani onlar için artık bitmiştir, kapanmıştır. 7. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözlerinde de bir perde vardır ve on bu, bu ve bunların hakkı büyük bir bunların hakkı ve bunların hakkı büyük bir azaptır. Yani onları bekleyecek olan azabın dehşetini büyük olarak söylüyor ki o büyüklüğü e, onlara yeteceğini ve artacağını da dile getiriyor. Herkes işlediği kadar, yaptığı kadar günahın çoğu veya yani azına kadar, hepsini orada çekecektir. Allah'ın emir ve yasaklarını mükezzaydı ve inkar ettikleri için. Okuyoruz. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Bak, kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Yani artık onlar aslında yaşayan bir ölüdür. Gözlerinde de bir perde vardır ve bunların hakkı büyük bir azaptır. Yani bunların kalpleri kulakları ve gözleri mühürlüdür ve bunların hakkı büyük bir azaptır diyor. Ve burada da bitiriyor. Yani e, El-Fatiha suresi 7 idi. Burada birinci durak vardı. Ee, el Bakara suresinde de 7 olarak okuduk. Burada da ikinci durağımız bu. Yani biz sizlere iki duraklı bir e, meal okuyacağız. Bana zaman ayırdınız. Bana katlandığınız için teşekkür ederim. Saatlerimiz hemen hemen 9 dakika 10 dakika olmuştur. Şimdi gel gelelim şey, insan olmak zordur. Hele öyle böyle bir devirde, böyle bir zamanda yaşıyorsak. Tabii ki e, hangi devirde yaşayalım, yaşamayalım fark etmez. Her devrin e, hayatı zordur. E, dünyaya gelmek zordur. Dünyada yaşamak zordur. Ve öldükten sonra bizlerin nelerin beklediği ve nelerin bizleri karşılayıp veya e, Evet, bizlerin nelerin beklediği ve neleri hangi tehlikeler veya hangi müjdeler veya hangi iki arada bir de kalmalar biliyorsun ya cehennemdir ya cennetliktir. Bu cennet de herkesin aferesinin tekeli altında değildir. Allah emirlerini açıklamıştır. İsteyen dinlemiştir, istemeyen gale almamıştır. Cezası da Allah verir. Ve oradaki hükümler, oradaki adalet dünyadaki veya bu dünya düzenindeki insanların adaletine benzemez. Çünkü bu dünyada adalet yok. İnsan insana burada adalet yapmıyor. Zulümden başka kan ve haksızlık, ee, sonra dediğimiz gibi dolandırıcılığın her türü, her çeşidi, her tipi, her cinsi, her şekli şemasına kadar. O yüzden birçok şeyler var. Ama şu da bir gerçek ki iyi de kötü de bu de, bu dünyada yaşanıyor. Ama şu bir gerçek Allah'ın dediği olur ve Allah'ın söylediği yani kimsenin dediği olmuyor bu dünyada. Sadece işte bir şey yaptıklarını zannediyorlar. Hiçbir şeye hükmedemiyorlar, edemezler. Sadece öyle zannediyorlar. Yani söylüyor zaten, onlar zan altındadır. Onlar zan altındadır. Ne, ne demek bu zan altında? Yani onlar gerçekten yoksul, yani gerçekten uzaklaşmış, gerçeğe tamamen ee, akıl olarak e, kalp olarak e, kulak olarak göz olarak maddi ve manevi olarak diyoruz bunları erişemeyeceklerini söylüyor bizlere. O yüzden bu okuduğumuz meal e, bizleri birçok misallere e, ve e, ne derler ona e, akıl fikrine ve düşüncesini geliştiriyor. Fikrimiz oluyor. Aklımızın gelişmesi bu da buna bağlı oluyor zaten. Düşünmekle ve okumak ve okuduğunu fiile geçirmek. Güzelse bu ne ala. Kötüyse zaten Allah'a sığınırız. Evet. Bu saatlerde size video yaptık. Dediğim gibi ee, artık bundan sonra inşallah düzenli atacağız. Her şeyi düzelttik inşallah. Ben ışıklardan memnunum, ses kalitesinden de memnunum. Ben bunu artık cep telefonuyla çekiyorum, kameraları çekiyorum. Kameralardaki e, sınırlama olduğu için e, 30 dakika çekiyor. Ondan sonra çekmiyor abi. Ya da 20 dakika çekiyor daha da bitiyor pile. Ama cep telefonu öyle mi? Yok. O yüzden cep telefonundaki e, kullanışı daha kolay, daha pratik, daha anlam e, anımsanmış oluyor. O yüzden Bismillah dedik. Allah gerisini getirsin inşallah. Bu da bir hayırlara vesile olur ve ee, ne diyelim, yolumuza böyle devam edeceğiz. Hatta diğer konular da olacak. Yani benim bu kanalımı açmamın sebebi sohbet bağlamında biraz siyasi, biraz politika, biraz mizahi, biraz işte e, fikirsel, düşünsel problemler, işte e, insan hayatıyla ilgili sıkıntılar, bunları dile getirmek. Ve unuttuğumuz, unutmadığımız, hatırladığımız, hatırlamadığımız, geçmiş, gelecek ve bugünümüz ve sonramız. Bunları dile getirerek bir program ve bir video yapacağız. Genelde bu e, kanalım özel olduğu için yani zaten isminden belli ve gene yedirince Ergin diye geçiyor. Allah'ın izniyle sıfırdan başladık. İnşallah çok abonemiz olur, çok like'larımız olur. Yorumları kapatıyorum çünkü yorumlarda gerçekten o kelimeleri yazıyorlar. Yazdıkları için bazı kelimeler insana üzüyor. O yüzden bu üzüntüyü ancak böyle çözebiliriz. Bu üzüntü hem öteki taraf için hem benim, benim açımdan ee, bu problemi kaldırmış oluyoruz. O yüzden doğru dürüst, e, bir, bir yorum atan yok. Hepsi e, şey oluyor ama neyse biz bunlara takılmıyoruz ama her şeyin hayırlısı olsun. Umarım, dilerim Allah hakkımızda her şey adına hayırlısını dileriz ve isteriz. Amin. سبحان سبحان ربك رب العزة عما يَسْفُوْنَ وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة